Ya çok tatlılar. Şunların tipine bak, minnacıklar ya. Ay çok tatlılar. Minnaklar, minnaklar. Bak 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 nasıl oynuyor. Dans ediyor. Anne dans ediyor. Baba dans ediyor. Bak bak dans ediyorlar. Nasıl oyun oynuyorlar oyuncular? Serseriler sizi. Ay ay. Lan o kasanın kenarındaki şeye keser o sizi mi bebekler, keser keser o sizi. Kasanın kenarında paslı bir yer var ya, bak bir tanesi bana mı bakıyor ne? Lan anladın mı yoksa seni çektiğimi? Ulan. Kasanın arkasına saklandı. Oyuncu bak, oyuncuya bak minnak. Bir yerlere bakıyor herhalde, o sesimi duyuyor, bir yerlere bakıyor bak. Kasanın kenarındaki o yerlere geçerlerse şey olur. Çok korkmuyorlar da. Ama gördü beni. Gördün mü beni bakın, buldun mu beni? Aha, aha anneleri. Aha. Aha anaları. Lan sen nasıl giriyorsun bizim bahçeye? Kocaman. Tipine bak hele şunun. Hmm, kocaman. Ay kaplan gibi aynı. Götür bebekleri de götür. Ay ay ay. Bebekler. Bebekler. Rüzgar başladı. Bak bak bir tane oyuncu orada, bak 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 oyun ediyor bak. Nasıl oyuncu bak bak.
Ay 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 bebek. Bak bak bak, kovalamaç oynuyorlar. Kardeş kardeş. Ne yapıyorsun be? Lan anneniz gitti, takip edinsene. Bak bak nasıl oynuyorlar, bak nasıl oynuyorlar. Ne yapıyorsunuz be? Aha. Aha yağmur geliyor. Ay karnım, ay ay ay, koltuk karnıma bastırdı. Ya bir tane bebek var küçücük. Bak bak. Çok minnacık. Hadi kapatıyorum. Hadi bay bay. Bak bak nasıl oynuyorlar. Nasıl oynuyorlar?